Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere e-fatura, e-arşiv ve e-irsaliye'de adres değişikliğini nasıl yaparsınız bunu anlatacağız. Ee, bunun için öncelikle kontrol panelimizi açmamız gerekiyor. Kontrol panel bildiğiniz gibi sağ alt tarafta, şurada Wolvox sekiz sembolünden de anlayacağınız üzere çalışmaktadır sürekli. Kontrol panelimizi çalıştırıyoruz. Yetkili sekmesinden şirket kayıt işlemlerine geliyoruz. Hangi şirketimizden e-fatura, e-arşiv veya e-irsaliye gönderiyorsak o şirketimizin buradaki adres bilgilerini güncelliyoruz yenisiyle. Daha sonra E-Devlet sekmesindeki adres bilgilerimizi de güncelliyoruz ve kaydediyoruz. Bu şekilde ilgili değişiklikleri yaptıktan sonra başka hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan e-fatura, e-arşiv ve e-irsaliye'deki firma adreslerinizi değiştirmiş olacaksınız. Çünkü o alanlardaki adres bilgilerini kontrol paneldeki adres bilgilerinden alıyor program. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Wolvox sekiz programı ile ilgili başka herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. İyi çalışmalar.